Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü serimiz Lego City 60283 numaralı tatilci karavanı. 5 yaş ve üstüne hitap ediyor. 190 parça toplamında güzel bir karavanımız. Piknik malzemeleri, karı koca bir çift ve minik bir bebekleri de mevcut. Ben bu seti alırken en çok şu minik bebek, şurada 1/1 ölçüsünde figürün boyutları da mevcut. Bu çok hoşuma gittiği için hem biraz da Lego City yapalım tekrardan. Uzun zamandır yapmıyorduk bu seriden. Hem de bu bebeğe çok tav olduğum için almak istedim. Kutumuzun arkasında karavanımızın farklı bir görüntüsü, yine piknik malzemelerinin olduğu görüntü, karavanın arkadan görüntüsü, üst kısmında yatak kısmı açılabildiği ve diğer ana gövdenin de kapısının aralanıp üst kapağında kalktığı bir görüntüsü mevcut. Kutumuz yandan basmalı şekilde yine iki yanda. Şimdi bir açalım. İki paket yapım poşetimiz, iki tane poşetsiz parça, bir adet sticker ve bir yapım kılavuzu mevcut. Yapım kılavuzumuzda iki paketten yapılacağı belirtilmiş. Kılavuz toplamda 82 sayfa ve 82 yapım aşamasından oluşmakta. Hadi şimdi yapım aşamasına geçelim.